Merhaba arkadaşlar, ben Şevval Burkankulu. Bugün sizlere kolaydan zora paragraf kitabı önerisinde bulunacağım. Öyle bir şey ki arkadaşlar, sene içerisinde matematiğe ne kadar çalıştığınız değişecek. Fende belki de 1 saat çalışıyorsanız günde 3-4 saat çalışmaya başlayacaksınız. Ama şu bir gerçek ki Türkçe rutininiz, paragraf rutininiz hiçbir şekilde değişmeyecek. Minimum günde 20 paragraf çözeceksiniz. Seri Türkçe denemelere geçtiğinizde bile paragraf çözme ihtiyacı duyacaksınız yani. O yüzden de paragraf kitabı seçimi çok ama çok önemli. Ben de elimden geldiğince en çok hoşuma giden kitapları sizlere önereceğim. Önereceğim tüm kitapları da Kitap İşler'den Sevval B5 koduyla toplamda %20 indirime satın alabilirsiniz. Hızlı kargosuyla zaten hemen evinize gelecektir yani. Güvenebilirsiniz. Öyleyse hemen kitaplara başlayalım. Hız ve Rengin paragraf kitabını arkadaşlar illaki duymuşsunuzdur. Zaten herhangi bir kitapçıya giderseniz de başlangıç için kitap istiyorum dediğinizde size ilk Hız ve Rengi önerecektir. Başlangıç için kesinlikle tercih edebilirsiniz. Güzel bir giriş kitabı. Onu bitirdikten sonra arkadaşlar direkt Bilgi Sarmal'ın paragraf kitabını öneririm. Artık ÖSYM felsefi tipinde sporla ilgili gündemle alakalı paragraf çok soruyor. Bilgi Sarmal daha çok edebi metinlerden oluşuyor. Ama şu bir gerçek ki edebi metinlerde ustalaşmadıkça felsefi metinlerde de ustalaşmak daha zor oluyor. O yüzden de Bilgi Sarmal'ı çözüp bitirmenizi kesinlikle öneririm. Gerçekten de açık paragraflar var. Yani okuduğunuzda böyle ya bu ne demiş demiyorsunuz. Sorularda ya soru ne demek istedi olmuyorsunuz. Gerçekten de güzel paragrafları var. Öyle bir şey ki hani paragraf kitabını bitirseniz bile Bilgi Sarmal'ın Türkçe denemesini mutlaka çözmek isteyeceksinizdir. O yüzden ona göz atmanızı öneririm. Bunu bitirdikten sonra zaten büyük ihtimal Ekim-Kasım'a gelmiş olursunuz. Hem Çap'ın çıkmış paragraf kitapları hem de VAF'ın normal paragraf kitabıyla birlikte götürürseniz güzelce böyle sizi kışa kadar götürür bunlar. Çıkmış paragraflar bir tık daha kolay olduğu için tam TYT seviyesinde değiller. Önceden çözmenin yararı var. Çünkü içlerinde TYT paragrafları da olacak. Ama sizin TYT'yi deneme olarak çözmeniz de önemli olduğu için hem çözüp size katkısı olacak hem de asıl TYT'leri, çıkmış TYT'leri çözdüğünüzde büyük ihtimal unutmuş olacaksınızdır. O yüzden böyle Kasım gibi çıkmışları çözmeye başlamak çok iyi. Hani DGS, KPSS bunlar tamamen sınavın sonlarına doğru karıştırmayalım yani. Bu çıkmışlar da VAF'ın soru bankasıyla bitirdikten sonra da arkadaşlar Tümler paragraf kitabını kesinlikle öneririm. Pek duyulmamış bir kitap, pek bilinmedik bir yayın evi ama gerçekten de kaliteli paragrafları var. Apotemi kalitesinde. Hani zor soruları da var ama çok sığıntı denebileceğimiz zorlukta da değil. Kesinlikle hoşunuza gider. Ve arkadaşlar bu kadar soru bankasını geride bıraktıktan sonra da deneme deposunun paragraf denemelerini şiddetle tavsiye ederim. Çok hoşunuza gidecektir. O bittikten sonra Yeni Deniz'in paragraf denemesi olabilir. Zaten başına da bol bol Türkçe denemesi de çözeceğiniz için kesinlikle paragrafta ustalaşırsınız. Yani tüm bu önerdiğim kitaplarla birlikte. Korkmayın, paragraf netleri artmayacak, çok yavaş çözüyorum demeyin. Bu bir süreç kesinlikle. Öyle ki bazen 20 paragrafı belki de bir saatte çözeceksiniz. Bundan 2-3 ay sonra 20 paragraf çözmeniz sizin 20 dakikanızı alacak. Tüm bunlar için birazcık sabretmek gerekiyor. Emek vermek gerekiyor. Yavaş yavaş paragrafı hayatınıza sokmaya başlayın. Bir bakacaksınız Türkçe netleriniz 30'a sabitlenmiş olacak. Umarım tavsiyeler işinize yarar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. İyi yaz tatilleri diliyorum.